Bakın Perilcan, bir kere daha açıklamama izin verin. Tamam, yeter artık daha fazla konuşma. Giderken, çekip giderken... ...aileni üzmeye nasıl göze aldıysan... ...bir daha onları görmemeyi de göze almalısın. Bana yardım etmeyecek misiniz Perilcan? Hayır, asla yardım etmeyeceğim. Hiç kimsenin ailesini kurtarmak üçüncü kişilere düşmez. Eğer çok pişmansan, önündeki iki yüz yılı da harcamayı göze al ve onları aramaya çık. Ama hiç kimseden yardım bekleme. Çünkü bu senin sorunun. Madem bu işi sen bozdun, elinden geliyorsa sen düzelt. Peki Perilcan, madem bana yüzünüzü döndünüz, daha fazla burada kalmama gerek. Çok zamanımı aldın. Müsaade edersen. Merak etmeyin, gidiyorum. Ben geldiğinizi haber vereyim. Hadi Merzuka teyzeciğim. Merzuka Hı. olamaz. Adım anma lanet olsun! Seni gördüğüm şu dakikaya da lanet olsun! Gözlerime inanamıyorum. Sakın yaklaşma! Pişman ederim! Lütfen uzak durun bekle Lütfen o benim karım. Evet ama o iki yüz yıl önceydi. Kusura bakmayın ama karışmak zorundayım. Periliçye'ye haber verin lütfen. Merzuka lütfen seninle konuşmama izin ver. Senin karşıma çıkman bir mucize. Çok uzun zamandır bugünü sana kavuşmayı bekledim. Sakın inkar etme. Dün adımı andığını biliyorum. Adını alan ben değilim. Şimdiye kadar hiç görmediğim ve göremeyeceğin damadım. Dudu evlendi mi? Evlendi ya. İki de kızı var. Ama maalesef babası evimizi öyle çirkin bir şekilde terk etti ki... Tutunun içine alan korku erkeklere güven hissini yok etti. Bunun içinde evliliğini şüpheci ve mutsuz bir kadın olarak devam etti. Babasına güvenleyen kızım kocasına haksız yere hiç güvenmedi. İşte bunun için senin canını iki kere yakmak istiyorum. Merzuka lütfen beni affet. İzin ver kızımı torunlarımı göreyim. Beni sonsuza kadar sevginsiz bıraksan bile. İzin ver sizinle kalayım. Şimdi sana karşı ne sevgi kaldı ne de affedecek büyüklük. Şayet onu bir daha görürsem şunu yapacağım diye kendime yemin etmiştim. İşte gördüm seni. Ne yapıyorsun? Ben kimseyi aldatmamak için seni peri tozuna dönüştürüyorum. Bu sihiri ancak dişi periler yapabilir ve dişi periler bozabilir. Bu sihiri bozabilecek dişi bir peri olduğunu sanmıyorum. Aa! Burada neler oldu? O ses de neydi? Hiç periliçer. Bekri periyi yolcu ettik de. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.